Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tehiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kulna udhulu hâzihil qarye fekulu minha haythu şi'tum ragadan vedhulul bâbe sücceda ve gûlû hittatun nağfir lekum hatâyâkum ve senezîdul muhsinin. Febeddelellezîne zalemû kavlen gayrellezî qîle lehum فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, <clears throat> istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Önce ayetlerin anlamını verelim, ondan sonra inşallah izahını yapmaya çalışacağız. Ve iz kulna udhulû hâzihil qarye. Allah Teala İsrailoğullarına, Yahudilere lütfettiği nimeti belirttikten sonra şu uyarıyı, şu açıklamayı da yapıyor. Üzkuru eyzan ni'meti aleyküm. Tih, yani bunlar Musa Aleyhisselam'ın dediği mukaddes beldeye girerek oradaki zorbaları oradan çıkarmak için gayret sarf etmediler. Hatta biz gitmeyeceğiz, orada zorba insanlar var, sen ve Rabbin git onlarla savaş diyerek Yahudiler Musa Aleyhisselam'a isyan ettiler.
İşte burada bu kariyeye girin. Allah onları bu isyanlarından, haddi aşan sözlerinden dolayı 40 sene onları cezalandırdı. Çölde aç, susuz dolaşmak mecburiyetine kaldılar. Daha sonra Cenab-ı Hak bunların tevbelerini kabul etti. İşte burada bu mukaddes beldeye, Beytül Makdis'e girin. Ve nasıl girin? Vedhulul bâbe sücceda. Onun kapısından girerken demek ki bir sur bir surla çevrilmiş kale şeklinde. Oraya girerken oranın kapısından Allah'a şükrederek, Allah'a secde ederek sizi tih, yani çöldeki o korkunç sıkıntıdan, önemli sıkıntıdan, çölde aç susuz sizi dolaşmaktan kurtardığı için Allah'a secde ederek, şükrederek onun kapısından girin. Ama girerken şöyle deyin. Siz günah işlediniz, siz isyan ettiniz. Ve gûlû hittatun. Deyin ki ey Rabbimiz günahlarımızı affet, hatalarımızı bağışla diye tövbe edin. Yine tövbenizi efendim tekrar edin ve bu şekilde günahlarımızı bağışla. Neğfir leküm hatayaküm, bizim hatalarımızı bağışla, ört şeklinde dua edin. Ve senezidül muhsinin, kim güzel bir şekilde bir iyilik yaparsa, yani bir kimse ihsanda bulunur ise onun büyük sevabını, onun bol bol mükafatını artıracağız. Tabi Yahudilere böyle bir emir veriliyor. Ne diyecekler? Hitta. Fakat onlar yine ısrarlarını, inatlarını ve nankörlüklerini ortaya koyuyorlar. Ne yapıyorlar? فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ. Böyle affedersiniz oturuyorlar ve arkaları üzerine oturuyorlar. Makatları üzerine oturuyorlar.
Alaya alarak, istihza ederek hitta kelimesini habbe, yani bir buğday tanesi veya bir arpa tanesi şekline değiştiriyorlar. Halbuki Cenab-ı Hak diyor ki onlara, siz diyor bağışlanmayı isteyin, günahlarınızdan beri olun, sizi bağışlayalım, hatalarınızı bağışlayalım. Onlar ne diyorlar? Hitta kelimesinin hinta diye, yani buğday, arpa tanesi diye değiştiriyorlar. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ. Ne yapıyorlar? İstihza yolu ile bu kelimeyi kendilerine söylenilen kelimenin yerini değiştirerek başka bir kelime uyduruyorlar ve bu şekilde günah işliyorlar. İşte bunun üzerine Cenab-ı Hak فَاَنْزَلْنَا عَلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ. Biz bu zalimlerin, zulmedenlerin üzerine gökten bir azap indirdik. Hatta taun hastalığı, hani bu pandemi dönemi geçirdi dünya. Bunun bir başka versiyonu da yani veya karşılığı da veba, taun. Şimdi taun ve bunların üzerine sıkıntı gönderdik. Niçin gönderildin? Bima kânû yefsukûn. İsyanları sebebiyle, Allah'a itaattan çıkmaları sebebiyle. Hatta deniliyor ki bir saatte taun hastalığından, yani veba hastalığından 70 bin kişinin öldüğü ifade ediliyor. Bazı kaynaklarda. Niçin bunlara bu ceza veriliyor değerli arkadaşlar? Bazı cezalar var biliyorsunuz. Cezalar iki çeşittir. İlahi cezalara baktığımız zaman da veya efendim azap iki çeşit. Bir, insan eliyle yapılan ceza veya zulüm, baskılar. Bu belki gücün olur, belki yardımlaşarak bu bela def edilir. Mesela yine boğulma gibi, tabi afetler gibi cezalar. Bir de var ki insanoğlunun gücü dışında, insanoğlunun güç yetiremeyeceği göksel afetler vardır. Yıldırım veya bir sayha, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bunlar biliyorsunuz. Yani çeşitli ümmetlerin nasıl cezalandırıldığını Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bazen bir sayha, bir bağırış, o isyan eden, peygambere karşı çıkan toplumun yapmıştır, helak etmiştir, yok etmiştir, mahvetmiştir.
Tabii burada neye dikkatimiz çekiliyor? Bir kere Yahudi toplumu manipüle yapmayı, manipüle yapmayı çok böyle ahlak haline getirmiş bir toplumdur. Yani yalanı hayat tarzı haline getirmişlerdir. Nasıl? Yani şimdi bunu bir efendim söylüyoruz, yani bir onların içerisinde elbette doğru insanlar da vardır ama tek tük insanlar vardır. Semma'une lil kezib ekkânû lis-su'd. Onlar yalana çok kulak verirler. Ekkâlûne lis-su'd. Onlar haramı çok yerler. Haram olan şeyleri çok yerler. Haram, helal, buna ayrım yapmazlar. Mesela şu andaki kendi kutsal saydıkları kitapta bile bir Yahudi olmayanın malını çalmak hırsızlık değildir. Ancak Yahudi, Yahudinin malını çalarsa hırsızdır. Böyle kitap olur mu? Böyle bir anlayış olur mu? Ne yapıyor? Bakınız efendim yardım tırları onları kamufle ediyor ve içerisine silahlı askerlerini koyuyor. O büyük güçte size yardım edeceğim diye göze baka baka, gözü boyaya boyaya efendim Gazze'ye bir liman yapacak, geçici bir liman. Oradan da kendi birliklerini geçirerek, kuvvetlerini geçirerek bir kampa giriyor. 2 gün önce biliyorsunuz 210 kişi katlediyor. 210 kişi. Ve ne diyor? Yine inkar ediyor. Yine niye yalanlıyor? Yine diyor ki o başta orada o zulme destek veren, o hunharca katliamlara destek veren, soykırıma destek veren, zalimin sırtını sıvazlamaktan daha öte her türlü yardımı ona yapan ve bu anlamda kendi silahlarını, güdümlü silahlarını göndererek katliamları onunla yaptıran efendim ülke maalesef dünyanın jandarmalığını yapıyor ve evet, yeri geldiğinde demokrasi havarisi kesiliyor. Kanundan, hukuktan bahsediyor, insan haklarından bahsediyor. Onların insan haklarından bahsetmeye hakları kalmamıştır. Onlar canidirler. Onlar zorbadırlar. Onlar efendim soykırım yapan katillerdir onlar. Yani Müslümanlar artık uyanmayacaksa ne zaman uyanacak? Biz bazen buradan söylüyoruz, bazı insanlar hocam sesin fazla çıkıyor. Ya kardeşim 210 kişi ölüyor, ses çıkmayacak mı ya?
Şu anda 15 bini aşkın çocuk öldürüldü. Ses çıkmayacak mı? Bir şey yapamıyoruz. Bir bari sesimizi çıksın. Veyahut da en azından bazı şeylere, etkinliklere katılalım. Tepkimizi gösterelim. Kalben tepkimizi gösterelim. Basit bir hadise değil ki. Orada ölen ümmetin çocukları. Orada ölen mazlum insanlar. Müslüman mazluma sahip çıkmayacak da isterse Müslüman olsun, isterse gayrimüslim olsun. Müslüman mazluma her halükarda sahip çıkmak durumundadır. Bu onun imanının bir gereğidir. Ama şunu da unutmamamız lazım. Biz biraz böyle efendim işte ufak tefek tolera gördüğümüz zaman da onlara barış güvercini. Ya Yahudiden barış güvercini olmaz. Ben Kur'an'a inanıyorsam Yahudiden barış güvercini olmaz. Niye olmaz? Benim önümde ayet var. Ne ayeti? Hangi ayet hocam? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ. Allah onlara ceza verdi. Niye ceza verdi? Allah'ın ayetini inkar ettiler. Ve yaktulûnen nebîne bigayril hak. Haksız yere peygamberleri öldürdüler. Ya peygamberleri öldüren bir milletten ve onun genini taşıyan, ha babanın yaptığı zulümden çocuk sorumlu mudur? Değildir. Ama aynı şeye inanıyorlar. Ne diyorlar? Arz-ı mev'ud var diyorlar. Bize Allah Tevrat'ta, kutsal kitapta belli yerleri vaat etti. Bu yerleri biz alacağız. Bunun için çocuk öldürmek mübahtır. Yaşlı öldürmek mübahtır. Eli silah tutmayan insanı öldürmek mübahtır. Kadını öldürmek, yaşlıyı öldürmek mübahtır. Onları aç bırakarak ölüme mahkum etmek bizim efendim kutsal cihadımızdır. Yahudi bunu diyor. Bunu diyen Yahudi'ye sen asla nasıl diyebiliyorsun ya? Ne diyebileceksin yani? Barış güvercini mi diyeceksin? Biz Kur'an'ı anlamak durumundayız. İnanın gerçekten biz Kur'an'ı anlamak durumundayız. Kur'an bunun için gönderilmiş. Yahudinin karakterini basa basa Kur'an-ı Kerim beyan ediyor. Burada da bakınız ne yapıyor? Adam bakınız öğle çağı bütün füzeleriyle, güdümlü füzeleriyle dünyanın jandarmasından aldığı silahlarla bir kampı bombalıyor. Orada yüzlerce kişi ölüyor, çocuk ölüyor. Diyor onu biz yapmadık diyor. Onu içlerinden birisi yapmıştır diyor. Ve bu şekilde manipüle ediyor. Manipüle yani bir gerçeği ters yüz etme.
Kur'an-ı Kerim diyor bakınız, diyor ki Allah onlara ve gulu hittatun. Ya girin şu mukaddes yere. Bunun kapısından girerken deyin ki Allah'ım bizi bağışla, günahlarımızı bağışla. Böyle dua edin de sizi bağışlayalım. Onlar ne yapıyorlar? Hitta kelimesini hinta, yani buğday tanesi, arpa tanesi şeklinde değiştirerek efendim ayetlerle, Allah'ın hükmüyle alay etmeye başlıyorlar. Ve Cenab-ı Hak diyor ki bunu cezası bırakmadık. İnşallah inanıyoruz ki bu kadar zulüm mutlaka eninde sonunda ilahi gayrete dokunacaktır. Mutlaka. Yani buna inanıyoruz çünkü bu işlenen cinayetlere bugün dünyada karşı koyacak güç yok. Niye? Zalimler birbirleriyle yardımlaşıyor. Ne diyor? Ayet celil gayet açık, bakınız. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Kafirler birbirinin dostlarıdırlar. Birbirlerinin yardımcılarıdırlar. Birbirlerine yardım ederler, destek verirler. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar mı? Ya Kur'an-ı Kerim'in bu ifadesinin bugün bir gerçek ifadesinin karşılığı var mı? Eğer yok diyorsak demek ki hiçbir şey okumuyoruz demektir. Yani şu anda İsrail terör ordusu kendi başına mı zulmü gerçekleştiriyor? Kendi başına mı katliamı yapıyor? Koskocaman Avrupa, birkaç ülke Avrupa'dan hariç her şeyiyle İsrail'e yardım ediyor, öyle değil mi? Amerika'da yardım ediyor. Bütün güdümlü silahlarıyla veriyor, gönderiyor. Üzerine de yazıyor. Yazı da yazıyor üzerine. Bu füzeler geliyor, o çadırlara vuruluyor. Güdümlü füzeler ve neticede Müslümanlar, Müslüman çocukları katlediliyor. Evet, burada bir yardımlaşma var. El küfrü milletun vahide. Küfür tek millettir. Nereye gidersek gidelim, küfür tek millettir. Onlar uyuşurlar, anlaşırlar. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَا بَعْض. Kafirler birbirinin dostlarıdırlar, yardımcılarıdırlar. İlla tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir. Eğer siz birbirinize ey müminler yardım etmezseniz, destek olmazsanız, bu anlamda birbirinizin dostu olmazsanız yeryüzünde büyük bir fesat olur. Büyük bir anarşi olur. Evet, yeryüzünde bugün büyük bir anarşi var mı? Büyük bir huzursuzluk var mı? Büyük bir katliam var mı? Büyük bir efendim cinayet var mı? Var. Niye var? Neden var?
Müminler birbirini dost edinmiyor. Bakınız, saymaya gelince efendim şu kuruluşta, dünyadaki kuruluşlarda müminlerin, Müslümanların güya Birleşmiş Milletler'de şu kadar devleti var. Bayrağı var, kralı var, kralcığı var. Efendim petrolü var, ordusu var, birliği var. Ama o birliği soykırımcıya kullanmıyor, katile kullanmıyor, zorbaya kullanmıyor. Kime kullanıyor? Birbirine kullanıyor. Peki zulmü, zalimi, zulme meyletmek, zalime meyletmek. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Ey iman edenler, müminler, ey peygamber, ey peygambere inanan müminler. Zulme meyletmeyin, zalime meyletmeyin. Onun yaptığına razı olmayın. Onun yaptığına tepki gösterin. Onun yaptığını kınayın. Ona yağcılık yapmayın. Onun yaptığı küfre hiçbir şekilde tepkisizlikle davranmayın. Aksine fetemessekümün nar. Size ateş dokunur. Nasıl ateş dokunur? Cehennem azabı dokunur. Yani şimdi burada katili destekleyen, katille aynı safta savaşan, katliamı beraber, soykırımı beraber yapan zalimler, zorbalar, çağdaş firavunlar, tağutlar, suçlu da o Müslümanın kardeşinin ölümüne, çocuklarının ölümüne, annelerinin, bacılarının, yaşlılarının, babalarının, dedelerinin ölümüne hiç ses çıkarmayan Müslümanlar zalimler kadar suçludur. Efendim bunun Mekke'si, Medine'si yok. Açık söylüyorum. Mekke'si, Medine'si yok bunun. Mısır'ı yok bunun, Katar'ı yok bunun. Hangi İslam ülkesini sayayım size? Bu zulme ortak olmamak gerekiyor. Bunun için de en azından değerli arkadaşlar ayetleri iyi anlayacağız. Yani Yahudiler, İsrailoğulları manipüle ederler. Gerçeği ters yüz ederek sunabilirler. Yalanı gerçek gibi sunabilirler. Bu onların özelliğidir ve bu ayette de bu özelliklerin anlatılıyor. Evet, inşallah yine bu ayetlerin tefsirine devam edeceğiz Allah izin verirse. Hepinize ben derin şükranlarımı sunuyorum. Ezanı dinleyelim. Allah bizden razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.